Bir bölümden selamlar dostlarım. Birazdan JR'ye gireceğiz. Bölüme JR ile başlayacağız. Öncelikle birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Her videonun altında itemler soran arkadaşlar oluyor. Bundan önceki videoların hepsinde kanaldaki item tanıtım ve AP durumu geçerliydi. Çarımızda iki tane yeni değişiklik yaptık. Küçük değişiklikler. Glass beltimizi artı 0'da artı 1 yaptık. Undi setimize de SS kalkan ekledik artı 7. Diğer itemleri de göstereyim. Küpelerimiz Ruby 3 16 int veriyor. Golden Earring artı 2. Goddess artı 2. Smite Hammer Rep 11. Lupus 3. Glass 1. Dual Platinum Ring artı 2'lerimiz var. Diğeri de artı 7 set. Bir de Undi setimizde artı 7 Trea setimiz var. Takılarımız Undi sette old takılar. SS kalkan. Şöyle bir güncel AP'mize bakalım. Kitapla birlikte Gonemat'ta açık 2763 AP'miz var. JR'de bildiğiniz üzere defans modda oynuyoruz. Onun için de şu şekilde Undi setimize takıyoruz. Şuradan 100 defa açıyoruz. Hemen açalım. Şöyle 100 defa de açınca Undi AC ile birlikte tekrar DS'ye geçiyoruz. 1524 defans 8830 HP'miz oluyor. Hani toplu CC'miz, toplu 10K'mız vesaire açık olduğu için partiyi gayet güzel idare ediyoruz. Toplu buff'ımız da açık. Sadece toplu AC'miz yok. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Oyundan PM atan birkaç arkadaşın sebebiyle aslında biraz YouTube'a ara vermiştim. Tekrar YouTube'a dönmeye karar verdim. Ara vermemin sebebi İnt BP olarak özellikle Sirius gibi bir serverda sürekli işimize en çok yarayacak yerlerde farm yapıyoruz. Aynı şeyleri atmak da sıkar diye düşünmüştüm. Ama izlemek isteyen arkadaşlar var. Onlar için bölümler halinde videolar atmaya çalışacağım. Genelde Evil Wizard, Raven'de Genie ve Gargoyle'de farmlıyordum. Evil Wizard'ın Sirius'ta droplarının ücreti çok düştüğü için Evil Wizard'ı pek uğramıyorum. Genelde Drakiler, elle Gargoyle farm, sonra Raven'de Genie farm. Bu şekilde daha kısa bir şekilde bölümler halinde videolar yükleyeceğim. Yani tam bir gün olarak atmayacağım. İzlemek isteyen, beğenen arkadaşlar izlemeye bizimle birlikte devam ederler. Umarım güzel görüntüler ortaya çıkar. Çok fazla konuştuk ve 2 hafta video atmayınca normal olarak. Bu arada kulaklığı da değiştirdim. Mikrofonu da değiştirdim. Umarım bu ses kalitemize de yansır.
Bakalım JR'de görüşmek üzere. JR'mize girdik. Şu arkadaş DB muhtemelen, biz CC yazalım Switch 1'e varsa. Partimiz fena görünmüyordan bir tık daha iyi hatta. Warrior'umuz falan. Oo, hemen biz JR'ye odaklanalım. Deva'da görüşürüz. 27. dakikada Deva'ya geldik. Devamız boş. Hemen hızlıca bir keselim. Arkadaşlar Deva'yı kestik. Temiz bir JR oldu. Arkadaşların eline koluna sağlık. JR sonunda JR'den çıkınca bankayı da gösterir. Bu bölümü bitiririz. Şöyle 2 silver 1 green'le günü tamamladık. Şöyle güncel olarak bankamızı da gösterelim. Bankamızı temizledik aslında. Çok bir şey yok şu an bankamızda. Peri ve DC Pre'yi çekeli şu an 3 gün oldu. Bir gün nöbete gitti zaten. 2 gün oynadım. Bu bölüm böyle duyuru, item tanıtım şeklinde olsun. Sonraki bölümlerde yine farm içerikli videolar atmaya çalışırız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.